Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok faydalı, hayatınızı, işinizi kolaylaştıracak bir tarif ile geldim. Videoyu biraz uzun tutup tüm detayları sizlerle paylaştım. Tavsiyem videoyu atlatmadan sonuna kadar izlemeniz yönündedir. Püf noktaları kaçırmamanız adına söylüyorum. Annem bizde misafirdi. Annemi bulmuşken anne, e, kızım okula beslenme götürüyor. Acil misafirlerim de geliyor. Buzlukta muhafaza etmek için sağlıklı doğal yufkalar hazırlayalım, işimi kolaylaştıralım dedim ve hemen mutfağa geçtik, yufkalar hazırladık. Onarlı şekilde kolayca pişirdik. Pişirme tekniği çok önemli ve çok eğlenceli. O yüzden videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyiniz. Evet, tarifimizde yufkalarımızın hamurunu hazırlamak ile başlıyoruz. Uygun yoğurma kabının içerisine üç adet yumurta ekledikten sonra yumurtaları iyi şekilde çırpıyoruz. Daha sonra iki su bardağı süt, iki su bardağı suyu da ekleyip böyle çırpıcı yardımıyla annem sıvı malzemeleri pürüzsüz kıvam alıncaya dek çırpıyor. Daha sonra un eklemeye geçiyoruz. Bir miktar un ekledikten sonra üzerine damak zevkimize göre tuzu da ekliyoruz ve artık hamuru yoğurup toparlama işlemine geçiyoruz. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Azar azar kontrollü şekilde e, takip ederek ununuzu eklemenizde fayda vardır. Hamurunuz e, ele yapışmayan formda böyle ama e, yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Hamurun da iyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Hamurumuzu yeteri kadar yoğurduk. Tezgaha böyle rulo şeklinde hamuru uzattık ve ortasından kestik. Hamurdan, cevizden biraz büyük parçalar alarak bezeler hazırladık. Tam otuz dört adet bezemiz çıktı. Yani otuz dört tane yufka hazırlayacağız demektir bu. Ve bezeleri hazırladıktan sonra üzerlerini nemli bez ile, temiz ve nemli bez ile kapatıyoruz. Yarım saat kolay açılabilmesi adına dinlendiriyoruz. Evet, hamur yeteri kadar dinlendi. Yarım saatin sonunda annem ilk bezeyi tezgaha aldı ve üzerine un serptikten sonra yufkaları açmaya başladı. Buradaki detay, yufkaları hazırlarken hepsini açmayacağız. sekiz ya da on adet yufkaları açtıktan sonra on adet yufkayı üst üste aynı anda kolaylıkla pişireceğiz. Burası çok önemli ve çok farklı bir pişirme tekniği. Çok da eğlenceli. Bu kısmı kaçırmayın lütfen. Yufkanın inceliği konusuna da gelecek olursam, açmış olduğumuz yufkanın inceliği dışarıdan alıp evimize getirmiş olduğumuz hazır yufkaların inceliğinde olmalı. Yani ne çok ince ne de çok kalın açacağız. İlk etapta sekiz adet yufka açmışız ve bunları şimdi pişireceğiz. Daha sonra diğer kalanları açıp onları da pişirmeye geçeceğiz.
Evet, hazırlamış olduğumuz yufkaları pişirmek için ocağımızın başına geçiyoruz. E, açmış olduğumuz yufkanın boyutunda bir tava kullanıyorum. Büyük ve geniş bir tava kullanıyorum. Tavayı harlı ateşte iyice ısıttıktan sonra ilk yufkayı alıyorum üzerine. Harlı ateşte e, nasıl tabir edilir? Böyle yufkayı yakmadan, kızartmadan, e, şöyle diyeyim, hafif dağladıktan sonra, yani kuruttuktan sonra ters çeviriyoruz. Pişen kısmın üzerine gördüğünüz gibi ikinci yufkayı kapattık. İkinci yufkada e, buharda böyle o sıcaklıkta kuruyup pişecek. Tekrar ters çeviriyoruz. Pişenin üzerine videoda gördüğünüz şekilde üçüncü yufkayı kapattık sanırım. E, tarif verirken sayıyı kaçırmış olabilirim. Evet, üçüncü yufkayı e, pişirmeye aldık. Onu da hafif pişirdikten sonra harlı ateşin olması gerekiyor. Böyle önlü arkalı üst üste e, on adet yufkayı pişireceğiz. Sağ olsun annem, Allah razı olsun. Buradan da belirtmek istiyorum. Bana bu konuda çok yardımcı oldu. Ben artık evime hazır yufka almayacağım. Zaten kolaylıkla hazır yufka almıyorum. Sizlere kolay tarifler sunabilmek adına hazır yufka kullanıyorum ben. Diğer türlü evimde kendim açıp kendim hazırlıyorum böreklerimi. Ama bu şekilde buzlukta da muhafaza edebileceğimi bildikten sonra artık bu şekilde hazırlayıp acil durumlarda, dediğim gibi videonun başında kızım okula gidiyor, beslenmesini kolaylıkla gözlemeler hazırlayabilirim. Acil misafirlerime dolaptan çıkartıp gözleme hazırlayıp kızartıp sunabilirim. O kadar pratik, işime yarayacak ki bu yöntem. Bundan sonra bu şekilde devam edebilirim nasip olursa. Kaçıncı yufkayı koyduğumuzu hatırlamıyorum ama gördüğünüz gibi üst üste üst üste yufkalarımızı pişiriyoruz. Bu arada ellerinizi yakmayınız. Dikkatli şekilde tutup ters çeviriniz. Ee, yüksek ateşte yapılıyor sonuçta. Dikkat etmekte fayda vardır. Gene e, ters çevirerek üzerlerine yufkaları seriyoruz. Buharda, harlı ateşte kolaylıkla sekiz on adet yufkayı bir kerede pişiriyoruz. Bana çok eğlenceli geldi. Benim çok hoşuma gitti. Ee, gerçekten e, eğlenceli bir pişirme tekniği. Dediğim gibi kızartmıyoruz, hafif kurutuyoruz. Sanırım sonuncuyu da aldık. Ee, evet, sonuncuyu da aldık. Şöyle bir bakalım. Aralarında bir şek-, hiçbir şekilde hamurlaşma, çiğ kalma durumu da yok ve de yapışma durumu da yok. Şimdi e, hazırlamış, pişirmiş olduğumuz yufkaları temiz bir e, sofra bezinin diyeyim üzerine aldıktan sonra gördüğünüz gibi E, buradan da bakabiliriz. Biz bir kısım hazırlamıştık. on adet daha önceden pişirmiştik. Şimdi sekiz adet hazırlamışız. Onları da üzerine ekledik ve artık diğerlerini açıp pişirip hazırlayıp sizlere göstereceğim. Bu arada annemin bu kısımda işi çıktı, gitti. Ben kalanını devam ettirdim. Toplamda otuz dört adet yufka hazırladım. Bizim ölçülerimizden otuz dört adet yufka çıktı. Sizler kendinize göre ölçülerinizi belirleyebilirsiniz. Şimdi buzlukta saklamak, muhafaza etmek için de o yöntemleri de gösteriyorum sizlere. Büyük bir şeffaf poşetiniz varsa benim yaptığım bu işlemi yapmanıza gerek yok. Direkt doğrudan on adet yufkayı alıp içine e, sokabilirsiniz. Benim büyük poşetim olmadığından <clears throat> e, buzdolabı poşetim vardı büyük yufkalara göre. Onu böyle açtım gördüğünüz şekilde. İlk etapta e, on adet yufkayı üst üste alıyorum. Onarlı şekilde buzluğa dizdim ben. Tabii siz bir seferde de koyabilirsiniz ama onarlı şekilde olursa daha muntazam olur diye düşünüyorum. Tekrar ikinci bir poşeti de yine böyle kenarlardan açtım. Videoda gördüğünüz şekilde böyle kenarlarını, görünen tarafları kapatıyorum poşete göre. Ve ikinci açmış olduğum poşeti de üzerine kapatıp böyle pürüzsüz şekilde hazır hale getiriyorum. Yufkaları düz bir şekilde kıvırmadan, katlamadan e, buzdolabının buzluk kısmına, düz zemine bu şekilde kaldıracağım. E, hiçbir şey olmaz, korkmayın, muhafaza edebilirsiniz. İhtiyaç anında istediğiniz miktarda çıkartarak, çıkartarak kullanabilirsiniz. Evet, yufkalarımızı açtık, pişirdik ve e, olması gereken buzdolabına, buzluğa kaldırdık. Ve şimdi sizlere küçük bir tarif vereceğim. Hazırlamış olduğumuz yufkalardan nasıl gözlemeler hazırlayabiliriz? E, bunu da göstermek istiyorum. dört adet ben sizlere göstermek adına yufka ayırdım kenara. Ee, onun için e, gözlemeler için bir sos hazırlıyorum burada. Uygun kasenin içerisine bir adet yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra sosu pürüzsüz kıvam alıncaya dek çırpıyorum. Bu sosla da hazırlayabilirsiniz. Peynirli iç harcı ile, kıymalı iç harcı ile, patatesli iç harcı ile e, tamamen sizin isteğinize kalmış. İstediğiniz iç harcı ile hazırlayabilirsiniz. Nasılsa elinizde yufkanız var. E, onu da artık lezzetlendirmek sizin kendi zevkinize kalmış. Ben bugün e, bu sos ile hazırlayacağım.
İnanın muhteşem oluyor. Olabilir evimizde bazen iç malzememiz kalmayabiliyor ya da o an olmayabiliyor. Bu durumlarda yumurta, yağ, yoğurt o kadar uygun oluyor ki tarife, sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, sosumuz hazır. Şimdi artık kenara ayırmış olduğum ilk yufkayı tezgahımın üzerine seriyorum ve hazırlamış olduğum sos ile muhteşem gözlemeler hazırlıyorum. Bizler bayıldık. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Tüm detayları ile e, her detayı incesine kadar sizlere gösterdim. Sostan yufkanın üzerine yeteri kadar böyle iki üç yemek kaşığı kadar ekledikten sonra fırçayla yufkanın her yerine sosu dağıtıyorum. Daha sonra kenarlardan bir miktar böyle üç parmak kadar içe katlıyorum. Katladığım kısımlara da gene o sostan ekliyorum ve fırçayla dağıtıyorum yufkanın üzerine. Ve böyle üstünden uç kısmını iki ucu böyle üst üste kapatıyorum ve diğerlerini de hazırlayıp pişirme esnasına geçelim. Gözlemelerimizi pişirmek için ocağımızın başına geçiyorum. E, yufkaları pişirmiş olduğum büyük tavada pişiriyorum. Tekrar bir tava kirletmemek adına. E, tavayı ısıttıktan sonra içerisine böyle e, yemek kaşığının ucu ile, yani yarım yemek kaşığı diyebilirim, sıvı yağ ekleyip fırçayla tavaya dağıtıyorum. Fazla yağ kullanmayı tercih etmiyorum. Ağır olmasın, hafif olsun. E, daha sonra e, gözlemeleri tavanın içerisine alıyorum. Orta ayarlı ateşte kontrollü şekilde gözlemeleri yakmadan böyle nar gibi kızartalım. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Bayağı kızarmaya başlamış, evet. Şimdi pişirirken üzerlerine, pişmeyen tarafın üzerine böyle tabağımda sıvı yağ var. Fırçayla böyle biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Sürüyorum sadece yüzeysel. Hafif olması adına çok yağlı olmasını istiyorum. Tekrar diğer kısımları da kızarttıktan sonra artık sunum aşamasına geçebilirim. Sizlere tüm detayları belirttim. İnceliklerine kadar anlattım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu teknik gerçekten çok güzel bir işlem. Gördüğünüz gibi gözlemelerimiz hazır ve böyle harika bir şekilde lezzetli bir gözleme oldu. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.